Arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle bazı ülkelerde yasaklanmış oyunları derledim. bin dokuz yüz doksan iki yılında piyasaya sunulan ikinci Dünya Savaşı'nda Wolfenstein. Third Person Shooter yani F P S oyun türünün atalarından sayılan oyun kısa sürede popüler oldu. Ancak çıkar çıkmaz Almanya'da yasaklandı. Nedeni Nazileri öven öğeler olmasıydı. En iyi F P S oyunlarından olan Battlefield var. Eğer İran'da yaşıyorsanız Battlefield oynayamayacaksınız. Ee, İranlılar rahatsız olup imza toplatmışlar aralarında ve hükümet oyunu kaldırmış. Yani İran'dasınız, Battlefield oynayamayacaksınız. Da G T A. G T A serisi iki bin sekiz yılından bu yana Tayland'da yasak. Nedeni ise on sekiz yaşındaki bir gencin oyundan etkilenmesi ve bir taksi şoförünü öldürmesi. En ünlü dövüş oyunlarından biri olan Mortal Kombat var. Mortal Kombat bin dokuz yüz doksan ikide atari salonlarında, makinalarda oynanıyordu. Çok fazla şiddet içeren oyun hükümet tarafından kaldırıldı.